Merhaba arkadaşlar. Arduino derslerimizin bu videosunda bitsel operatörlerden bahsedeceğiz. Toplamda altı tane bitsel operatörümüz var. Nedir bunlar? Birincisi bitsel ve operatörü. Gördüğünüz gibi bir tane and işaretiyle gösteriliyor. Bitsel veya operatörü, düz bir çizgi, bitsel X O R, bitsel not, bitsel sola kaydırma, bitsel sağa kaydırma olarak altısını da tek tek işleyeceğiz. İlk önce bitsel V'den başlayacağız. Kodlarımızı yazacağız. Burada arkadaşlar ilk önce bir hesap makinesine bakmak istiyoruz. Şimdi bütün bilgisayarlarımızda hesap makinesi var. Bize hesap makinesi ne konuda yardımcı olacak? Adından da anlaşılacağı üzerine bitsel operatörler bitler üzerinde çalışıyor. Biz de binary karşılıklarını görebilmek için onluk sistemdeki sayıların, yani şöyle örneğin on yazdım, binary karşılığı bir sıfır bir sıfır. yüz yazdım, binary karşılığı burada. Yani arkadaşlar binary karşılıklarla, bitlerle çalışacağımız için hesap makinesinden bu konuda yardım isteyeceğiz. Hesap makinesini açtığınızda standart olarak karşınıza geliyor. Tabi bunu siz ne yapacaksınız? Programlayıcı moduna açacaksınız. Desimal sayıyı gireceğiz. Binary karşılığını göreceğiz. Tabi aynı zamanda da burada yazmış olduğumuz kodun sağlamasını yapacağız. Şimdi geliyoruz buraya. Setup içerisinde kodlarımızı yazacağız. Serial nokta begin diyerek seri haberleşmeyi başlatıyorum. dokuz bin altı yüz baud rate olarak ayarlıyoruz. Bir de arkadaşlar değişkenler yardımcı olacak bize. Integer veri tipini kullanacağız. on altı, on altı bitlik bir sayı sistemine sahip integer. Biz de on altı bit üzerine çalışmış olacağız. Int a diyorum. Eşittir. Herhangi bir sayı yazabilirim. Örneğin on sayısını yazdım. Int b diyorum. Bir sayı yazalım karşılık olarak on beş. Int c diyorum arkadaşlar. Bu c içerisinde biz işlemimizi yapacağız. Hangi işlemi? Bitsel ve işlemini yapacağız. A shift tuşuyla birlikte altı, bir de B yazıyoruz. Noktalı virgülü koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitsel işlem bu şekilde, bitsel ve işlem bu şekilde. Şimdi ekranımıza yazdıralım. Serial nokta print ln diyorum. Parantezimizi açtık. C'yi yazdırdık. Kapattık. Bir çalıştıralım bakalım programımızı. Sonuç on çıktı arkadaşlar. Tabi çalıştırabilmek için Arduino'nun bilgisayara bağlı olması gerekiyor. Bunu da hatırlatalım. Sonuç on çıktı. Evet, bu onu nasıl buldu bizim işlemimiz. Hesap makinesine geliyoruz. Adım adım bakıyoruz. Sıfırladık. İlk önce arkadaşlar on sayısının A on demiştik. on sayısının binary karşılığına bakıyoruz. Hatta şöyle yanına geliyorum.
Şöyle bir yorum satırı oluşturalım. Kaçmış arkadaşlar? bir sıfır bir sıfırmış. İndik. Şuraya geldik. Sıfırladık bunu. Kaç arkadaşlar ikinci sayımız? on beş. bir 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 bir. Hemen bir yorum satırı buraya. bir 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 bir. Geldik aşağıya. Evet, ilk önce kendimiz bir yazalım. Bu mantığı nasıl kuruyor? Bunu da anlamış olalım. Şimdi arkadaşlar bitsel V'de daha önce bu bitsel işlemini değil ama V veya'yı görmüştük. Nerede? Mantıksal operatörlerde görmüştük. Nasıldı mantığımız bizim? Şöyle ikisi de bir ise sonuç bir. Ama içlerinden herhangi birisi sıfırsa sonuç sıfırdı arkadaşlar. Yani false'tu. Biz de şimdi bu mantığa göre işlemi yapalım. İkisi de bir. Yani bire bir, bir çıkıyor şuradaki arkadaşlar. Her bir biti kendisine gelen bitle kıyaslıyoruz. bir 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 çıktı. sıfır bir sonuç sıfır. bir bir sonuç bir. sıfır bir sonuç sıfır. Nasıl çıktı arkadaşlar sonucumuz? A ile aynı. Yani on, bu da on çıktı. Sonucumuz doğru. Bir de burada bakalım. on bit düzeyinde diyorum. Biz AND işlemi yapıyoruz şu anda. Bitsel V işlemi. on beş eşittir diyorum. Sonucu burada da on olarak bulduk. Sonucumuz doğru. Tabi mantık nasıl arkadaşlar? Şöyle sağdan başlayacak olursak asıl mantığı bu şekilde. Parantez açıyorum şuraya. İlk örneği bu şekilde yapalım. Sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Sağdan. Tabi burası sıfır olduğu için değil. iki üzeri iki üzeri sıfır. Şöyle üzeri olarak düşünelim bunu. Çarpı kaç arkadaşlar karşılık? sıfır. Buradaki sıfırımız şu sıfır. Ne yaptık? iki üzeri sıfır kaç arkadaşlar? Direkt hatta yazalım kafa karışmasın. iki üzeri sıfır birdir. bir çarpı sıfır sonuç sıfır. Artı diyorum. Şimdi yanına geldik. bir arkadaşlar bu. iki üzeri bir sonuç iki çarpı bir, bu bir, buradaki bir. Ne yaptı? iki. Artı diyorum. Hemen yanına geldik. iki üzeri sıfır bir. Bu da iki üzeri iki oldu. Yani dört çarpı kaç arkadaşlar sayı değeri? sıfır. dört çarpı sıfırdan sonucumuz sıfır. Artı iki üzeri üç sekizdir. sekiz çarpı birden sonuç sekiz. Şimdi şurası sıfır işlem. Şurası iki. Şurası sıfır. Şurası sekiz. iki artı sekizden biz de on sayısını elde etmiş oluruz. Bu da binary'den onluk sisteme dönüştürme. Şimdi arkadaşlar bu sayıları denedik. Bir de rastgele başka bir sayı yazalım. Örneğin otuz sekize altmış bir olsun. İki tane rastgele sayı yazdık. Yine bitsel ve işlemimizi yapalım. Şimdi bir çalıştıralım. Bakalım Arduino'da sonucumuz kaç çıkacak?
Sonuç olarak otuz altı buldu. Hesap makinemize geliyoruz şimdi. Buradan bir sağlamasını yapacağız. Ama ilk önce sayılarımıza bakalım. otuz sekiz diyorum. Hemen sonucumu şuraya yazacağım arkadaşlar. sıfır sıfır bir sıfır sıfır bir bir sıfır. Şu an sekiz bit olarak veriyor. Bunun sol tarafı arkadaşlar yine bir sekiz bitlik sıfır var. Çünkü integer on altı bitlik olduğu için. Tamam. Şu an otuz sekizi bulduk. Hemen sıfırlıyoruz. altmış bire bakalım. İlk önce kendimiz birebir yapalım. Daha sonra hesap makinesine yaptırırız. sıfır sıfır bir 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 sıfır bir. Şimdi arkadaşlar kıyaslamaya başlıyoruz. Her bir biti kendi sırasıyla kıyaslayacağız. V işlem olduğu için ona göre dikkat edelim. sıfıra sıfır sıfır, sıfıra sıfır sıfır, bire bir bir, sıfıra bir. İçinden herhangi birisi sıfır ise sonuç sıfırdır demiştik. sıfır dedik. sıfıra bir sıfır, bire bir bir, bire sıfır sıfır, sıfıra bir sıfır. Evet, şu an çıkan sayımız bu olacak. Hemen bakıyoruz buradan hesap makinesinden bakalım otuz altı mıymış bu sayımız. Şöyle de yazabiliriz. İşlemde yaptırabiliriz. Binary'e geliyorum örneğin. sıfır sıfır yazamıyoruz. bir sıfır sıfır bir sıfır sıfır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazdık. otuz altıyı da burada gördük. Yani desimalden binary'e, binary'den de desimale çeviriyor hesap makinesi. otuz altı sayısını elde ettik. Tekrardan desimale geliyorum ben. Hemen kendi işlemimizi kendimiz yapalım. otuz sekize tıkladım. Bit düzeyinde dedim. Neymiş bit düzeyimizde? V işlemi. İkinci sayı kaç? altmış bir. Çalıştırıyoruz. Burada da otuz altıyı bulduk. Sonuç çift sıfır on sıfır yüz. Evet. V işlemi bu kadar arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinciye. Bitsel veya'ya. Şurada şurayı değiştirelim. V yerine veya bu işareti nasıl çıkartıyoruz? Alt G R ile tire'ye birlikte basıyoruz. Veya işlemi ekranımıza geliyor. Şurayı siliyorum şimdi. Şimdi aynı sayıları bir deneyelim. Daha sonra farklı sayıları yazalım. Hatta şöyle çalıştırıyorum ilk başta. Şurayı bir görelim. Sonucumuz kaç çıkacak Arduino programında? altmış üç buldu arkadaşlar. Hesap makinesinde bakacağız. Ama kendimiz hesaplıyoruz öncelikle. Şimdi veya işleminde mantıksal operatörlerde gördüğümüz gibi veya nasıldı? İçlerinden herhangi birisi bir ise, yani true'ysa sonucumuz da bir çıkıyordu. Ama ikisi de sıfırsa sıfır çıkıyordu. sıfıra sıfır sıfır diyoruz. sıfıra sıfır sıfır diyoruz. bire bir bir. Şimdi sıfıra bir. Ne dedik? İçlerinden bir tanesi bir ise sonuç birdir. Veya işleminde. bir diyoruz. bire sıfır bir, bire bir bir, bire sıfır bir, sıfıra bir bir. Buymuş arkadaşlar bizim binary karşılığımız. Hemen bakıyoruz.
Sayılardan hesaplayalım buradan da. otuz sekiz ilk sayımız. Bit düzeyinde O R işlemi yani veya işlemine tabi tutacağız. İkinci sayımız altmış bir. Eşittir diyoruz. altmış üçü buldu. Evet, sonucumuz altmış üç. Bakalım binary karşılığına çift sıfır on bir, dört tane bir. Evet, bu da doğru arkadaşlar. Veya'yı da bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi yine bir rastgele sayı. Biraz büyük sayılar verelim. yüz yirmiye yüz kırk diyorum arkadaşlar. İki tane rastgele sayı. İlk önce şöyle binary karşılıklarını bulalım. yüz yirminin binary karşılığı neymiş? sıfır, bir, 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 sıfır, sıfır, sıfır. yüz yirminin binary karşılığı bu. Şimdi yüz kırka bakıyoruz. Hemen şuraya yazalım. bir, sıfır, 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 on bir, çift sıfır. Evet, binary karşılığını yazdık arkadaşlar. Hemen şuradan kendimiz ilk önce bulalım. Daha sonra Arduino hesaplatır ve hesap makinesinden bakarız. sıfıra bir sonuç bir. İçinden bir tanesi bir ise sonucumuz birdir. Burada da arkadaşlar bir, bir, bir olarak gidiyor. Çünkü bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır olarak. bire bir sonuç bir. sıfıra bir sonuç bir. sıfıra sıfır, sıfır, sıfıra sıfır, sıfır. Evet, binary karşılığımız buymuş. Hemen bir hesaplayalım bakalım. Desimalde kaç çıkıyor sonucumuz? iki yüz elli iki buldu arkadaşlar. Hemen şuraya geliyorum. İşlem bir de burada yapalım. Şöyle de bakabiliriz. iki yüz elli iki yazarsak buraya sonuç kaç? dört tane bir, on bir, çift sıfır. Sonucu doğru olarak buluyor. Ama biz yine şuradaki işlemi de yapalım. yüz yirmi birinci sayımız. Bit düzeyinde diyorum. O R yani veya işlemi. İkinci sayımız yüz kırk. Eşittir dediğimde buradan da iki yüz elli ikiyi bulduk arkadaşlar. Evet, veya işlemi de bu şekilde. Şimdi gelelim X O R işlemine. Hemen işaretimizi değiştiriyoruz. X O R'da nasıl arkadaşlar? Bir şapka işareti. Bu nasıl çıkıyor? Bunu da klavyeden üç tuşunun üstüne bakarsanız görürsünüz. Shift tuşuyla birlikte üçe basıyorum. Ve herhangi bir şey yazmam gerekiyor arkadaşlar. Bir boşluk bırakıyorum örneğin. Şeklimiz ortaya çıkıyor. Şimdi işaretimizi koyduk. Yine aynı sayılarla bir yapalım. Daha sonra farklı sayıyla deneyelim. Şurayı siliyoruz. Şimdi arkadaşlar V'de mantık neydi? İçinden bir tanesi sıfırsa sonuç sıfır. Veya'da mantık içinden bir tanesi bir ise sonuç bir. Ama X O R'da mantık ikisi aynı ise yani sıfır sıfır da olabilir, bir bir de olabilir. Sonuç her türlü sıfır çıkıyor. İkisi birbirinden farklı ise bir sıfır olur veya sıfır bir olur. Sonuç bir çıkıyor arkadaşlar. Aynılar sıfır, farklılar bir.
İlk önce kendimiz yapıyoruz. sıfıra bir birbirinden farklı, sonuç bir. bire sıfır sonuç bir. bire sıfır sonuç bir. bire sıfır sonuç bir. Gördüğünüz gibi aynı olduğu için sonucumuz bir çıkıyor. Pardon, farklı olduğu için sonucumuz bir çıkıyor. Boşluk bıraktım. İkisi aynı. bire bir. Sonuç sıfır olacak arkadaşlar. Burayı karıştırmayalım. Çünkü ikisi bir olduğu için sonucu bir yazma ihtimaliniz yüksek. Ama aynıysa X O R'da sonucu sıfır yazıyoruz. sıfıra bir, sıfır, pardon bir, sıfıra sıfır, sıfır, sıfıra sıfır, sıfır. Şimdi binary karşılığımız buymuş. Bakalım desimal karşılığımız ne? Tek tek bitler üzerinde çalışıyoruz. iki yüz kırk dört buldum. Hemen geliyorum buraya. Şöyle bir iki yüz kırk dört yazalım. Kaçmış arkadaşlar? dört tane bir, sıfır, yüz. Evet, binary karşılığı, binary karşılığı doğru. Sıfırlıyorum bunu. İşlemimizi yapalım. bir, bir, hatta pardon, desimaldeyiz şu anda. Kaçtı desimalimiz? yüz yirmi. Birincisi yüz yirmi. Bit düzeyi diyorum. And or değil arkadaşlar. X O R. X O R'u seçtik. Hangisi arkadaşlar ikinci sayı? yüz kırk. Eşittir dedim. iki yüz kırk dört. Bizim de sayımız zaten Arduino'da işlemimiz iki yüz kırk dört buldum. Şimdi rastgele bir sayı yazalım yine. Örneğin küçük bir sayı yazalım bu sefer. üç, bir. bir ile üçe bakıyoruz şimdi. Sıfırlıyoruz. Hemen bakalım, ilk sayımız üç. Binary karşılığı neymiş? Çift sıfır on bir. Bir de bire bakıyorum. Neymiş arkadaşlar? bir. Ya pardon, üç sıfır bir. Hemen onu da alıyoruz. Şöyle yazdık. Hemen karşılığını kendimiz bulalım. X O R mantığını unutmuyoruz. İkisi aynıysa sıfır, farklıysa bir. sıfıra sıfır, sıfır, sıfıra sıfır, sıfır, bire sıfır, bir, bire bir, sıfır. Kaç çıktı arkadaşlar mantık? iki üzeri sıfırdan bir, iki üzeri birden iki. Yani sonucumuz iki çıkması gerekiyor. Bakalım kaç çıkacak? Sonucumuz iki çıktı. Yine şuradan işlemimizi de yapalım. Birincisi üç. X O R işlemi. İkincisi bir eşittir diyorum. ikiyi görüyoruz. Evet arkadaşlar, X O R'un çalışma mantığı da bu şekilde. Şimdi gelelim bitsel not. Bunlarda arkadaşlar hep iki tane değişken kullanmıştık. Bitsel not da tek bir değişken bizim için yeterli. Şöyle aldım. Şu an için A değişkenini kullanacağız. Şimdi A'nın sol tarafına koyacağız işaretimizi. Nasıl koyuyoruz? Alt G R tuşuyla birlikte Ü'ye basıyoruz ve boşluk bırakıyoruz.
Gördüğünüz gibi şeklimiz A'nın önüne geldi. İsminden de anlaşılacağı üzerine not diyor arkadaşlar. Yani değil diyor. Bir öncekinde yani mantıksalda nasıl görmüştük? sıfırı bir, biri sıfır yapıyordu. Burada da aynı mantık. Bit bit karşılaştırıyor. Tam tersini yapıyor. Şimdi A'ya üç olarak baktık. Şurayı siliyorum şimdilik. üç olarak baktık arkadaşlar. Değilinde ne yapacak? Şöyle geliyorum. sıfırın değili bir. sıfırın değili bir. birin değili sıfır. birin değili sıfır. Ne yaptı? biri sıfır yaptı. sıfırı bir yaptı. Çalıştıralım bakalım. Sayımız kaç çıkacak? Ne diyor? Bir işaret unuttunuz. Evet. Noktalı virgülü unutmuşuz. Kaç çıktı arkadaşlar? Eksi dört çıktı. Negatif de çıkabiliyor şu anda. Evet. Şimdi C'ye tıkladık. Temizledik. Hemen işlemimizi yapalım. Bakalım şurada işlem var mı? Not diye var arkadaşlar. üç yazdım. Not'a tıkladım. Hemen eksi dördü bize gösterdi. Bu neden kaynaklı arkadaşlar? Neden eksi çıktı? Şöyle çıktı arkadaşlar. Biz ne dedik? Integer'da on altı bitlik. Şu an dört biti yazdık buraya. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şöyle arkadaşlar. Normalde bizim sayımız buydu. Yani on bir olarak yazıyor örneğin burada. üçün karşılığı on altı bitti. Bu. Bize ne çıktı şu anda? Tersi. Şuradaki sıfırları bir yaptı. Gördüğünüz gibi hepsini bir yaptı. Ve eksi dördü buldu. Bildiğiniz gibi integer'ın bitsel olarak en yüksek biti kaç arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. on altı bitti şuradan. Önce binary'yi seçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Integer on altı bitten oluşuyor. Kaç arkadaşlar? En son eksi bir buldu şu anda. Şurayı gördüğünüz gibi eksi bir buldu. Biz de ne yaptık? Eksi dört bulduk. Veya hemen şunu sıfırlıyorum. bir koyduk. Gerisini sıfır yapıyoruz. on altı bit kaçmış? Eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz. Dedik ki arkadaşlar en büyük biti on altı bit. Burada da arkadaşlar eksili bir sayı çıktı. Sayı aralıklarını hatırlayalım. Veri tiplerinde göstermiştik. Bir eksili vardı, bir artılı vardı. Sınırları vardı integer'ın. Eksili tipi buydu arkadaşlar. Eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekizdi. Buradan da on altı bit üzerinden bunu görmüş oluyoruz. Sıfırlıyoruz. Şimdi şuraya başka bir sayı yazalım. Örneğin on beş yazıyorum.
Hemen bakalım, şuradan desimale geçiyorum. on beşi seçtim. Kaçmış arkadaşlar? Sonucumuz binerde bir, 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 bir. Karşılığımız ne olacak? Yani değili ne olacak? sıfır, sıfır, sıfır. Sonuçta sıfır çıkacak. Çalıştıralım bakalım. Yani bunun işlemi yapmaya gerek yok hesap makinesinde. Sonucumuz eksi on altı. Neden eksi on altı arkadaşlar? sıfır dedik ama şuradan direkt sıfır olduğu için sıfır dedim, ben de dalgınlığıma geldi. Neden eksi on altı çıktı arkadaşlar? Şunun öncesinde on iki bitlik sıfır vardı. Biz o on iki bitlik sıfırı on iki bitlik bir yaptık. O yüzden arkadaşlar sonuç şuralar sıfır oldu ama öncesi bunun gizli yeri bir. O yüzden eksi on altı çıktı. Birazcık arkadaşlar gördüğümüz kısımlara odaklanıyoruz. Görmediğimiz kısımları unutabiliyoruz genellikle. Bu şekilde arkadaşlar bitsel mantık bu. Integer on altı bit olduğu için şunun öncesinde on iki bitlik sıfır duruyor. Biz bunun not'ını yani değilini aldığımızda on iki bitlik bir geliyor. Yani hemen şurada görelim. bir, iki, üç, dört. Pardon, binary'yi seçelim şuradan ilk önce. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu on iki bitlik sayımız var. Daha sonrasında dört tane sıfır var arkadaşlar. Bunun sonucunda gördüğünüz gibi eksi on altıyı buldu. Biz ne yaptık? Şu sondaki sıfırlara aldandık. Öncesindeki on iki bitlik biti biri görmedik. O yüzden yanlış bir işlem yapıyorduk ki burada direkt bizi uyardı. Şimdi arkadaşlar bitsel not işlemimiz bu kadar. Şimdi gelelim sola ve sağa kaydırmaya. Şöyle sildim. Yine bunda da arkadaşlar tek bir tane değişken yeter. Şu B'yi kullanmamıza gerek yok. O yüzden burayı siliyorum şimdi. Şu ikisi içerisinde işlem yapacağız. Şimdi kaydırma işlemleri nasıl oluyor? İlk önce sola kaydırmadan bahsedeceğim. Şöyle bir geçiyorum buraya. Çarpı iki üzeri n diyorum buraya. Bu üzeri arkadaşlar. Buraya da bölü iki üzeri n diyorum. Yani şöyle şuraları da siliyorum. Rastgele bir sayı on beş durabilir hatta. Şimdi arkadaşlar on beşi C'de ne yapacağız? Kaydıracağız. İlk önce sola kaydırma, küçüktür işareti iki tane koyacağız. Sola kaydıracağım ama kaç sola kaydıracağız? Örneğin iki sola kaydıracağız. Bakıyoruz iki üzeri n arkadaşlar. Buradaki n sayımız şuraya yazmış olduğumuz sayımız. Yani biz ne demek istiyoruz? ikinin karesi. Kaç arkadaşlar sonuç? dört. dört ile de on beş çarpıyoruz. Sonuç altmış. Hemen bakıyoruz.
Sonucu altmış olarak gördük. Mantığı anladınız mı bilmiyorum. Bir daha örnekleyelim yine. Şuradan da hatta bakalım, bitsel kaydırma burada da var. Şurayı desimale geçiyorum. Kaç sayımız? on beşti. Bitsel kaydırma diyorum. Şu şekilde arkadaşlar aritmetik kaydıracağız. Kaça kaydıracağız? iki. Pardon, işlem yapmadı şu anda. Şuradan şu işarete tıklayacağız. Buradan tıklamışız yanlışlığı. Küçüktür büyüktür işaretlerini kullanıyoruz arkadaşlar. on beşi işaretimiz ne? Küçüktür. Biz de tıklıyoruz. Kaç kaydırdık? iki kaydırdık. Eşittir dedik. Buradan da altmışı gördük. Şimdi arkadaşlar on beşi ikinin karesiyle çarptığımızda sonuç altmış çıktı. Herhangi başka bir sayı verelim. Örneğin üç diyelim arkadaşlar. Küçük bir sayı koyduk. üçü kaç kaydıralım? üçü de beş kaydıralım. iki üzeri beş otuz ikidir arkadaşlar. otuz iki ile üçü çarptığımızda kaç çıkacak? doksan altı. Hemen bakıyoruz doksan altı veriyor mu? doksan altıyı burada gördük. Hemen işlemimizi buradan da tekrarlayalım bakalım doğru mu? Sayımız üç. Bunu sola kaydırıyoruz. Kaç birim? beş birim sola kaydıracağız. Eşittir diyorum. doksan altıyı buluyoruz. Sola kaydırma işlemi bu şekilde arkadaşlar. Verdiğimiz sayıyı kaç kaydıracaksak n üzeri olarak onu kullanıyoruz. Yani iki üzeri n diyoruz ve çarpma işlemini uyguluyoruz. Şimdi gelelim sağa kaydırmaya. Yine üç durabilir burada. Bakalım nasıl çıkacak sonuç. Şurayı siliyorum. Hatta şunları sileyim arkadaşlar. Kafa karıştırmasın. Şimdi A'yı artık büyüktür işaretiyle kullanacağız. Kaç kaydıralım? iki kaydıralım örneğin. Burada ne kullanacakmışız? Bölme işlemi. Sola kaydırırken çarpıyoruz. Sağa kaydırırken bölüyoruz arkadaşlar. iki üzeri n yine ikinin ikisi, ikinin karesi dört yapıyor. üç bölü dört çıkacak sonucumuz. Çalıştıralım bakalım. Ne diyor arkadaşlar? Yine noktalı virgülü unuttunuz diyor. Hemen koyalım noktalı virgülü. sıfır çıktı. Neden arkadaşlar? Bunlar integer tipinde olduğu için sonucumuz da bu şekilde çıkıyor. Hemen şuradan işlemimizi yapalım. üç demiştik sayımıza. Bu sefer sağa kaydırıyoruz. iki birim kaydıracağız. Eşittir diyoruz. Burada da sıfırı elde ediyoruz arkadaşlar. Çünkü tam bölünmediği için sıfır olarak gösteriyor. Yüksek bir sayı yazalım. Örneğin elli yazıyorum. Kaça bölelim arkadaşlar? elliyi hatta yirmi yazalım. Yani bölünebilecek bir sayı yazmaya çalışıyorum. Yine ikinin karesi olsun. Şimdi yirmiyi iki birim sağa kaydırırsak kaç çıkacak? Normalde beş çıkması gerekiyor. Yani yirmi bölü dörtten beş çıkması gerekiyor.
Evet, beş olarak gördük. Şuradan da hesaplayalım. yirmi sayısını sağa kaydıracağız. iki birim kaydıracağız. Şu şekilde beşi gördük arkadaşlar. Şuraya başka bir şey yazalım. Örneğin altı yazalım. Kaç çıkacak? iki üzeri altı altmış dört sayısını gösteriyor. Şurayı yüz yirmi sekiz yaptık. altmış dördün bir katı yaptık. Bakalım sonuç ne çıkacak? iki çıkması gerekiyor şu anda. Evet, ikiyi elde ettik. Hemen hesap makinesine geliyoruz. yüz yirmi sekiz sağa kaydır. altı birim sağa kaydır. Eşittir diyoruz. ikiyi görüyoruz arkadaşlar. Evet, bitsel ve veya X O R, N O T ve kaydırma işlemlerini bu şekilde işlemiş olduk. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.